Kulaklığı da bir yarım indirdim. Yapacak bir şey yok abi. Paradan önemli şu, şu an şurada bir şeyler yapabilmek. Şu an Party Monster falan umurumda değil yani. Şu an şuradan kutu alabilmek. Şu an daha henüz bir tane, iki tane mi ne çıktı? Ha, buradan bu seçenekleri seçmedik değil mi? Hop, kayıttayım. Ay ay, hadi bakalım. Rage de olur, sıkıntı yok. Oha, adamlar kaç. Şimdi abi Party Monster şu anda öne-, normal Monster önemli. Partide çıksa olur. Oo, dört tane yan çarda olmuş bile. Ve parti başkanına gidiyor. Şimdi şurada bir bakalım on dakikada ne kadar farm yapabileceğiz. İlk önce P K'dan öncesinde çar dizmek lazım. Çünkü demek çıkmadığı zaman hiçbir şey halt yaramaz. Herkesten önce bir tık bir şeyler yapabilmem lazım ki. Bir tane parti monster atsa. Hadi hadi. O çıkmadı. Monster'dan kasamıyoruz. <laughs> Çok K S var.
Ha, tüm her yer dolu. Vureç'e anca gelebildim yani. O da iki çarı getirdim. Hop basacaklar slotu. Hadi seri seri kesmeye çalışacağız artık. Mecbur hızlandıracağım. Çünkü bu şekilde ölmez anasını satayım. Benim diğer alttaki karakter çok yavaş damage atıyor. Niye çok yavaş damage atıyor? Ama slotları bastılar şu an. Kessinler ya, yapacak bir şey yok. Oha, ilk gold bar. Sell gold bar. <laughs> Hop ikinci gold bar.
Hadi lan. <laughs> Akar taka atmıyor anasını satayım. Neyse. Neyse ben bir göstereceğim. En son drop'u göstereceğim sana. Dur şunu bir keselim ve bakalım. Mükemmel drop. Yani tüm kastıklarımızı şimdi şöyle yapalım. Bunları üstümü bir boşaltayım. Oraya yan çarla bir iki tane girdim. Slot'a bu sebepten dolayı Elfber çıktı iki tane de. Sadece diğer çarları farma bıraktım. Son boss'u kesim diye de kesemedim ya. Ne alaka lan? Üstümdeki ha çok hızlı almış. Ya son boss'a kadar gittim ama çok uzun sürdü kanka. Başlangıç işlemleriyle girmeyin, girerseniz iki kişi girin. Ben size diyeyim, yoksa çok başınız ağrır. Ya sinir oldum, son boss'u kesemedim. Belki kesseydim ayrı ne kalırdım belli olmazdı. Şimdi üç yüz doksan M para kastı. Gayet güzel. Yani toplamda altı buçuk G B kasmışız. Güzel. Daha pazara kurmadı. Herkes P K'da. Alper güzel. Gayet iyi. Aslında şunu da toplayabilirim ha. Dur bakalım. Şimdi şu çıkanları ilk öncesinde bir şey yapayım. Ee, şimdi şunu nasıl yapalım? Şunu bir buraya salla. İlk, ilkin günahı olmaz. İlkin günahı hiç olmaz yani. Gayet iyidir. Şuradan güzel bir drop alsak var ya, kahkaha atarım ha. Hadi güzel bir şey at. Yine hasta olduk iyi mi ya? Ya şimdi şunları hızlıca kes kırayım. Oo, drop alamadık. Çok hasta oldum ya. Hmm. Şunu fortilere bir bakalım. Umarım güzel bir şey çıkar. Fortilli ne ya? Şaka mısın lan?
Abi tam böyle özel günlerde ne, niye böyle hasta olurum ya? Neyse bilmiyorum, artık bir şey kullanacağız. Bakalım güzel şeyler birikmiş mi? Bir tane şundan. Raptor geç. Şu an herkes daha çarı dizmekle meşgul kanki. P K dolu, C R daha oyun açılalı daha yarım saat oldu olmadı. Çarı saklayayım yandan. Nasıl bayağı güzel oyuncu tuttu ya. Yani millete bir kapak olmuş oldu. Öyle söyleyeyim. Bazı kendini bilmezler var. Bazı kendini bilmezlere iyi oldu yani. Hiçbir şey yok burada. elli dört tane şundan kıracağız kanki. Şurada daha millet P K'dayken hemen şurada işimizi çözsek var ya, dehşet olur. Hadi devam devam devam. Ulan kamp bir de benim bilgisayar felaket kasıyor ya. Hadi hadi devam devam devam. <clears throat> Gayet iyi gidiyorsun hadi. Ulan bu. Neyse söylemeyeceğim söylemeyeceğim. Hadi lan buradan bir krovaz yapsak var ya muazzam olmaz mı? Bak şundan bir tane koyduk güzel. Şundan bir tane daha koyduk olmadı. Bir daha olur mu? Oldu. Hadi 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 hadi. Ver. Aha verdi. Hadi bir krovaz deneyelim hızlıca. Şimdi şunları şuraya koyacağız. Toplayacağız burada. Hadi kır şurayı. P M'lere şu an hiç bakamam artık. Uğraşamam öyle şeylerle. Açmadığımız şey var mı? Yok. yirmi altı taneden bir tane Pontus Belt. Güzel. Şimdi onu da kıracağız. Onu da kıracağız. Onu da kıracağız. üç ver. Hadi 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 hadi. İşimiz var hocam. Bekletme bizi. Zindan Spear. Niye kıramadık lan?
Ah çıkmadı. Onu niye kırmıyor oğlum? Niye seri seri yapamıyorum? Pontus Pendant. Aha! Daha ne olsun yani? <laughs> Daha ne bekliyorsunuz moruk? Ay ay. Şimdi telif melif yemeyelim. Şarkıyı kapatalım. Hastalığımız da geçmedi hala. Acayip artmaya başladı. Bir halsizlik malsizlik. Bu arada Class Game'de falan da bonuslar var. Unutmayın. Belki ihtiyacınız olabilir. Hadi abi sizi bekliyoruz. Mükemmel başladık. Şimdi bunlara birer tane vuruyoruz abi hızlıca. Hop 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 Nova'ya geldik. Bunlara kartopu atmak lazım. İsimleri kapatalım. Şuraya vurduk. Buraya vurduk. Çık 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 çık. Vurduk. Vurduk. Şu an hadi güzel güzel güzel. Gördüğünüz gibi. Hala geç değil, başlayabilirsin. Seni bekliyoruz moruk. <laughs> Oo, daha millet oturmamış bile. İlk öncesinde aa ben bunları kırmayacağım, bunlar sonra. Bunları kırdık yeter. Çok vakit alır. Şimdi gribim. Devam. <laughs> Hop şunu alalım, şunu alalım, şunu alalım. Bunlar benlik zaten. Ah be olmuyor. Neyse bunu en son yapacağız. Şimdi şunları bir kıralım. Burada her şey, burada her şey lazım. yüz kırk bir. İlk önce şu kiralık itemden bir kurtulalım abi. Ver Iron Egg. Vermedi. Ha, burada ne gelirse basacağız artık bunu. Şimdi şöyle. Ben bunların hepsini farm çarı, farm çarlarına takacağım. Bunlar tamam. Bu tamam. Şunu bası, bunları basacağız zaten. İlk önce şunu bir kıralım. Burada işime yarayan bir şey çıkmadı. Hadi. Mükemmel. Mükemmel. Bir nomlar da işime yarar. Direkt farm itemlerini basacağız moruk. Şunları bir alalım buraya. Aa, bakalım. Ne yapalım? Şunları al koy bir şuraya. Şunları bir bir iki üç yapalım. Şunu ben bir kırayım abi. Lan. Niye böyle saçma sapan bir ton eşya verdi?
Giga at ya, uğraşamam basmakla. Şimdi şu buraya gelecek. Hadi abi. P S al. iki P S'i de alalım abi. Mage'i de alalım. Ops. Bakalım şu anda ihtiyacım yok. Hop. Güzel. Ama set tamamlayamadım ya. Set tamam değil. Bu yüzden problem. Nasıl yapalım? Hmm. İlk attığımız sekiz olur mu? Güzel para okuturuz ha. O kadar önemli değil. Bizim için Krowaz önemli de asas Krowaz da yok. Şunun yedi olması lazım. Hemen. Ama farm çarına olmadı. Şu an kolay kolay basarsak item satmayacağız. Bunları farm çarlarına koyacağız. Güçlenelim diye de. Hadi sekiz oldu, olmadı. Aa, yan çar durmuş. Hop. Bam, olmadı. Dur, devam. dokuz saniye kıracağım şurada. Berbat eşyalar aldık. Onda falan önemli değil. Bir tane geçirsek yeter. Ama flütol falan kötü ya. Ha, flütol geçti. Nebulos'u denemem. Hops, hadi ver. Vermedi. Artı yedi geç be. Faun gidiyor, faun geçiyor anasını satayım. Farm çarını tokatladılar. <laughs> Hmm, anlaşılan aha, artı beş. Artı beş ne alakalı lan? Vay anasını, buslarım da gitti. Raum'a ihtiyacım var. Ver Raum'u. Vay anasını. Lan bari bağal ver. Virnum'u ver. Hah, Virnum verdi. Güzel. Olsun. Virnum en azından bir tane up <laughs> farmçının silahını çıkarttık anasını satayım. Hop, devam. Bunları yak. Yak. Ver Virnum. Ballı olur. Yandan da hiç boş duramıyorum. Yan çarıda slotlara götür. Aha yedi oldu. Hı hı. Artı beş ne ya? Artı beş ne ya? Vay anasını. Neyse, sağlık olsun. <laughs> Diğer daha yeni başladık yakmaya.